Geldim. Geldim, geldim.
Merhaba.
Hoş, hoş geldiniz Yavuz Bey.
<laughs> Selam Firuze, selam.
Ya şey, Betüş'ün kafesine gideceğiz. E, Yavuzların evlilik yıl dönümünü kutlayacağız da hep beraber.
Sen de davetlisin Firuze. Sen de akşama gelebilirsin Firuze.
Ay yok ben gelemem. Ben nasıl geleyim? Haber verdiler torunlar gelecekmiş bu gece, gelemem. Nasıl geleyim? Onların hepsi otobüse minibüse bana gelecek.
E onları da al gel.
Aa, olmaz öyle kalabalık kalabalık. Her tarafta çoluk çocuk ses. Olur mu? İnsanlar
Ya ne kalabalık? Ya bir sus, bir sus. Ne kalabalığı? Biz bizeyiz, ailecek gideceğiz işte. Ne mahsuru var ki? Birazdan çocuklar da gelecek.
Sahi mi Sadık Bey? Çocuklar mı gelecekler? Ay, ben onları nasıl özledim bir bilsin.
Ya, ya.
Burnumda tutuyorlar.
<laughs> Aa, acaba bu kimin kapı çalışı?
Çilek. Yoksa o da mı geldi Ankara'da?
E, aç da gör bakalım.
Aa!
Olamaz. Toprak aynı benim zaman küresiyle yaptığım şeyi yapmış.
Çilek, e, sarılmayacak mısın Firuze ablana?
E, hadi kızım bak, Yavuz'la ben de sırada bekliyoruz çocuğum.
Merhaba Firuze abla.
Hey, ne haber damat?
İyidir babacığım. Nasılsın Yavuz abi?
Selam dostum, selam.
Babacığım.
Canım kızım, nasıl özlemişim ah yavrum.
Ben, ben de.
<laughs>
Nasılsın Yavuz enişte?
Merhaba canım.
Şey, annem yok mu?
E, kafede e, bizi bekliyorlar.
Ablamla abim?
Abim birazdan gelecek, ablam da direkt kafeye gidecek.
Şey, onlar gelene kadar biraz odama gidebilir miyim?
Aa, odasını özlemiş anlaşılan he?
Evet, <laughs> hemen dönerim.
Tamam. Ah, ah.
Çilekte bir şey mi var? Bana mı öyle geldi?
E, bilmiyorum. Ben de sordum, yok bir şeyim diyor. Ama sanki yol boyunca beni hayatında ilk defa görüyormuş gibi davrandı. Elimi bile tutmadı.
Şey canım, hani bizi görecek ya, heyecanlanmıştır. Ondandır ondan.
Allah için bence de öyle. E, yoksa Çilek aynı Çilek.
Göster bana sihirli aynam. Annemler, anneannemler, herkes ne durumda? Böyle olacağını tahmin etmiştim. Şimdi yapacağım tek bir şey var. Toprağı buraya çağırıp her şeyi düzelttirmek. Toprak!
Toprak!
<laughs> Çilek sen misin?
Evet benim.
Bir saniye. Çilek biliyor musun? Çok garip şeyler oldu.
Sayende ben de yirmi beş yaşındayım ve tanımadığım birisiyle evliyim.
Yapma ya. En azından sen evlisin.
Toprak ne haber?
Ceren nasılsın? Görüşürüz. Çilek. Şimdi kapıdan içeri Ceren girdi. Galiba otuzlu yaşlarında falan. <laughs>
Hepsi senin marifetin Toprak. Çabuk buraya gel, konuşmamız lazım.
Tamam. Neredesin?
Bizim evde odamdayım. Hadi çabuk gel.
Geliyorum. Çilek! Ay inanamıyorum.
Teyze, sen niye geldin?
Ne teyzesi canım, benim ben. Toprak.
Toprak, Eda teyzeme ne kadar benzediğinin farkında mısın?
Yo.
Hiç aynaya bakmadın mı?
Vakit olmadı.
E gel de bir bak o zaman.
<gasps> Ay gerçekten annemin tıpkısının aynısı olmuşum.
Toprak, hı, sen bu durumdan memnun musun?
Hmm. Ne yalan söyleyeyim, ben bu kadar büyümek istememiştim.
Buna çok sevindim. Çünkü hemen bu yanlış düzeltmen gerek Toprak. Biliyor musun dedem çok yaşlı. Bir ayağı çukurda.
Ne? O zaman hemen gidip onu görelim.
Benim daha fazla kaybedecek zamanım yok. Hemen bu yanlış düzelt.
Ya ama ben yeniden bebek olmak istemiyorum.
O zaman daha küçük bir çocuk ol. Ama zaman küresine hepimizin aynı kalması gerektiğini söyle. Değişen bir tek sen ol.
Sen de benimle gelir misin? Belki yine yanlış bir şeyler yaparım.
Tamam gelirim. Ama önce içeridekileri dondurmam gerek.
İçeride kimler var?
Babam, babam ve Firuze ablam.
İyi, o zaman ben de seninle geleyim. Babamı görmek isterim.
Tamam.
Hadi çabuk çabuk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.